Taptâze altın tenlere benzer bu yiğitler; İniyor çevrelerine ışıktan demetler. Sonsuzdan gelen ilhamla doldukça dolmuşlar, Hızır'la arkadaş olup sırlara dalmışlar. Bir büyülü kevserle meğer hepsi de mest imiş. Gözlerinden belli, her biri bir sırra ermiş. Tufanlara denk heyecanları var hiç dinmez. Polat gibi yürek taşırlar, korkmaz ve sinmez. Bilir cihan bunları, belli beldesi köyü, Çehrelerinde fethedici gizli bir büyü. Ve şimdi dehaya denk bu parlak ferasetler, Horozu çoktan ötmüş, bir kutlu şafak bekler.